iki bin beş yüz yirmi beşi gelin yirmi beşe bölelim. ikinin içinde yirmi beş yok. yirmi beşin içinde yirmi beş bir tane, bir tane yirmi beş, yirmi beş çıkardım. Geriye sıfır kaldı. ikiyi aşağı indirdim. ikinin içinde yirmi beş yok. beşi de indirdim. yirmi beşin içinde beş bir kere. O zaman cevap on bir. Sizce burada bir hata yok mu? Gelin bu hatanın sebebine bakalım. Öncelikle bölme yaparken biz basamak değerlerini iyi bilmemiz gerekiyor. iki bin beş yüz yirmi beş sayısında iki binlik vardı. Şimdi ben en büyük basamaktan en küçük basamağa doğru bir bölme sırası izleyeceğim. iki binliği yirmi beşe bölersem kaç binlik yapar? Bölemem ki. sıfır binlik yapar. O zaman binler basamağı sonuçta sıfır olacak. Geldim yüzler basamağına. Yüzler basamağında beş var. Ama benim bir önceki basamaktan kullanmadığım iki binliğim vardı. Ben bunu yüzlüğe çevirdiğim zaman yirmi yüzlük yapar ve yüzler basamağında da beş yüzlük olduğu için toplam yirmi beş yüzlük yaptı. yirmi beş yüzlüğü de yirmi beşe bölersem bir yüzlük yapar. O zaman benim sonucumda yüzler basamağım bir olmalıdır. Devam ediyorum. Onlar basamağına geldim. Onlar basamağında ise iki var. iki onluğu yirmi beşe bölebilir miyim? Bölemem. sıfır bulurum. O zaman onlar basamağı sonucun onlar basamağı sıfır olmalı. Geldim şimdi birliğe. Birliğimde gene beş var. Ama benim onlar basamağında kullanmadığım iki onluğum vardı. Ben bunu birliğe çevirdim. Toplam yirmi beş birlik yaptı. yirmi beş birliği de yirmi beşe bölersem bir yapar. Yani aslında bu işlemin sonucu on bir değil yüz bir olmalıdır. Aradaki onlar basamağının sıfırını es geçmemek gerekir. Eğer siz basamakları iyi bilirseniz bölme işlemini hatasız bir şekilde yapabilirsiniz.